Başka mı? Ama senin ismini diyerek başlayın, tamam. <laughs> Yani sana anlatıyorum. Ayhan abi askere yeni gittim. Tamam mı? Eee bir haftalık askerim daha ortalığın ne oldu onu bilmiyorum. Neyse o günü de erken kalktık. Saat dört buçuk muydu neydi? İçtima eee beşte oluyordu. Böyle komutanın gelmesine da var. Hem de karnım aç. Kahvaltıda bir şey çıkmadı. Oh. Kantine, an, kantine gittim. Oradan dört tane mi poğaç aldın? İki tane poğaç aldım. İki de i̇ki, çay aldım. İki aldı. de sallama çay aldım. Oh, afiyet olsun. Çay, çayın birini e, kenara Burak koydum. Çayın beraber yedi. Birini yedim. Ondan sonra neyse çayın birini de keyif olarak kenara koydum. Bir de sigara aldım, parliment Neyse, saat geldi mi diye bir baktım ki, saat gelmiş tabii ki. Çavuş bir yandan arıyor, onbaşı bir yandan arıyor. <laughs> e, Aksubay, Bölük Aksubay'ı sayıyor sayıyor, 399 kişi var, 410 bir kişi yok. Orası <laughs> sensin. Tabii. <gülüyor> Ondan sonra neyse... <laughs> Ben de şöyle bir amfinin köşesinden baktım ana millet işte Hiç bilmiyorum daha ortada. Sıkaraya az aldım böyle. Oh çek. Ondan sonra... Sesin çok az geliyor ya. Bir daha detaylandı. Işte. <laughs> Ondan sonra neyse kardeşim. Sıkarayı yaktım. Çayı da elime aldım. İçtim, doğru gidiyor. Oh. Bir de asmayı, bölük asmayı dedi ki çavuşun. Gelen bu mu lan dedi. Evet bu Ulan neyse ben de tamam adı var gideyim. yarayı ağızda. Oh. Çay geldi. Oh. Var o var gidiyor o ee. adam. Ondan sonra Varsın erkeğe bak. Aksuba şeyle kollarını açtı tamam. Dizlerini yere çöktü. Ona karşı. Senin dedi yarağını yerim. Hekten <laughs> gelmişsin amına koyayım <laughs> bir <açtı. gülüyor> Amına koyayım dedi bunlar asker mi lan? <laughs> <laughs> Hangi bir asker görmedim ben? PKK'nın amına koydu. <laughs> o arada tabii ki ben kubardım amına Ne Evet iyi <laughs> Ondan sonra neyse sigara izmaritini bir tarafa attım. Çayı da bir tarafa attım. Şu cesarete bak Allah'ım yarabbim dedim ama. Ondan sonra neyse yerime tam gidiyordum. Gel lan buraya dedi ya, ne Emre Koltan'ım kaldı, ne bir şey ya. Amin amin. Bana bir döşendi baba, ağzı, burun, ağzını koydu amına koydu, yırdı. Siktirin götürün şunu dedi, amına koydu, yerden daha yok, daha yok der mi de, amına kırık. <laughs> kan geliyor bir yandan, Emre'ye götürdüler beni. Emre de iki tane inle ne oldu falan filan, Bu yedi dedi. İki gün yattım bana. anlatsana dingili. Üçüncü mangadan üçüncü dingil. O